Herkese selamlar, ben Yunamen. Bugün sizlerle C S ikideki Wingman'de gelen yeni iki map'i deneyimleyeceğiz. Arkadaşım bize dönerse. Evet, sezon dördün gelmesiyle beraber haritamıza, oyunumuza iki tane harita ekleniyor. Bugün sizlerle çok güzel tatlış gameplayler sergileyeceğiz. O zaman biz oyunumuza geçelim. İlk haritamız Poseidon denk geldi bizim şansımıza.
Nerede?
Gun round'u değil, tabanca round'u devam edelim. Şimdi çok güzel bir şekilde harita aslında ilk kez oynadım, iki kez falan oynuyorum şu an. Nereden nereye çıkacağını bildiğim için burası benim için daha bilindik olacak. Shinobi'la Reis bu da geldi bizim önümüzden. Buna kafa attım. Ufak canı kaldı lan. Nasıl gitmiyor oğlum mermi? Shinobi'nin da feci ya. Hadi. Geri pozisyon alıyorum ki rakipleri daha iyi derken headshot angle ağzımıza girdi. İkinci rounddayız. Bir Deagle denemem var. Bir Deagle'ım çok serttir, kalındır yani. Rakiplerime çok feci bir şekilde Deagle'ımı tanıştıracağım. Bakalım. Nereden pikleyecekler? Hop, site'deki gitti. Buradaki de buraya gitti. Çok ince vurdum, ince. Kafası bile gözükmedi yani. İnce vurdum herife. Round'u çaldık herife ya, ne güzel oldu. Çok kısa sürdü ama round. Keleşim. Kardeşime sisçiyi çekmiş. Kimdir bilinmez. No name bir adam. Haritaya şimdi burada ben bir line up bir deneyeyim. Benim line up'larım meşhurdur ama siz bilmezsiniz. Böyle ince atarım. Yine site'da aynı yerden piklerlerse ölüp gidecek şimdi. Ekolardır büyük ihtimal. Görüşürüz abisi. Ondan nasıl vuramadım. Infolarımızı verelim buna ya. Nerede kıçına vurdum ya? Sen bunu öldürürsün lan.
Where? I don't know.
Daha ikinci map oynayacağız. Dur ikinci map'e şey yapalım.
Where is there?
Burada şey edelim. Böyle her round'u görmeyebilirsiniz. Çünkü oyunda yani videoda size bir akıcılık sağlamak istiyorum. Güzel yerlere de koymak istediğim için birazcık böyle bölük pörçük izleyebilirsiniz. İnşallah akışınızı bozmaz. Bak yine burada bir smoke denemesi yapıyorum. Yine bir line up deniyorum. Bu site'dekine yine <laughs> aynı yerden aynı headshot attım. Kliplerin benzerlik şaka ama. Abi. Ona da bir tane vuralım da hayatı küssün. Görüşürüz abi. Adam ekranda görememiştir mesela. yüz seksen hertz oynamanın verdiği avantajlar. A W P'mize yine devam edelim. Bize güzel bir A W P verdim. dört üç. Yine var bizim ilk varımızın bitmesine. E, yoldaş oynamışsınızdır, izlemişsiniz de sekizde bitiyor. Bizim herif chatten toksikliği yapıyor bu şartlara ötürün.
Nerede arkadaşı? M P yedi bir H yedi. Ve oyundaki bıçak sesinin değişmesi ne kadar kötü olmuş ya. Onu vuramadı. Gitti abisi. Bu da pencere açlar mı büyük ihtimalle vurdu derken sıçtık. Seed tarafa geçtik. U S P'imle gerçekten de adalet dağıtabilen adam kıvamındayım şu an. Ama şimdi kimse de bizim adam burası geldi amına koyayım. Oyun boyu oynamadı oynamadı. Bu bizim için kolay. Çıtır çerezlik. Yok. Görmüyorum. Öldü. Round'umuzu da kolay bir şekilde aldık. Uçağımı da selam veriyorum. Bir iki yüz ellisi varmış. Burada M dört A bir S S mi oynasak? Yoksa tamam. S S oynayalım ki hem kit alalım hem bombamızı alalım. Çünkü smoke olacağım çok alan var yeni haritamızda. Poseidon'dı. Yeni haritamızı adını unutmadıysam. Gerçekten güzel gözüken bir harita ama şimdi açık beyaz böyle. Wingman zaten fight olması gereken yer bence. Böyle taktik kasılacak bir yer değil. Ondan ötürü güzel olmuş. Yani bize hemen T taraflı kovuşturuyor. C T tarafındaki tabi avantajları da vermeleri lazım ya. Şimdi bizimki side'ın içine düştü. Rush'tan gıçını yedi. Gelen arkadaşı patlattık. Ya çok hızlı hızlı geçiyor zaten bu round'un. Ben Wingman'ın böyle yoldaşı sevdiğim kısmı bu. Adam dana gibi geldi. No scope koydum, evine gönderdim. Bizimki chatten sövüyor. Ağlamayın zırlamayın diyor. Bu iskelet knife'ınız varsa, yani skeleton knife'ınız varsa bu döndürmeye başladığınızda o yeni eklenen bıçak sesi full geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Full bu bıçak sesine maruz kalıyorsunuz. Biraz güzel biraz kötü geldi bana ya. Yeni diye biraz alışamadım. Bu adamlar niye piklemiyor şimdi? Derken pikledi. Bu neydi alsın abi. Site'da. Kafamızı söylediğimiz headshot'tan sonra maç sekiz altı oldu. Yani biz son demlerine geldik. Yani maçı bitireceğiz. Bizimki biraz daha toksikleşmeye başladı zaten. Ya gerek var mı kardeşim? on beş dakikalık bir oyun için yaptığım bu hareketler olmuyor. Kınıyorum seni Yellow. Yine Deagle'ım elimde. Şov yapma ihtimalim yüksek derken bizimki de patlattı ama. Hemen patlatıp chat'e yazma kalitesini de hayvanlığını da anlamış değilim. A P P'si var. Bizimki bu oyunu alır. Burada biter. Poseidon map'ini gördünüz. Gerçekten temiz. Beyazlarla, grilerle. Çok güzel bir harita olmuş bence. Rooftop falan vardı geçen şeylerde. Bence Rooftop buna kalaraktan Poseidon derim. Poseidon'umuz daha iyi bence. Bu haritanın şeyi daha güzel. Ben burada da bitiyor. O zaman biz öbür haritaya geçelim.
G G.
Bu arada oynadığım bu harita, yani bu ikinci yeni harita gelen yoldaştaki en iyi harita abi. Şu manzaraya, şu güzelliğe bakar mısınız? Yani renkler menkler de çok güzel gözüküyor. Artık haritada bir şey mi yapılmış, kontrastlar mı arttırılmış? Yani oyun hem çok güzel gözüküyor hem de haritanın şekli de bayağı güzel. Arkadaşın kafasına vurduk ama bizi eve yolladı. Yine işte yoldaşın problemi bu abi. Mikrofon basmayan, şey yapmayan, iletişime geçmeyen arkadaş öldü bir daha. Bir de öldü üstüne. on canlı adamı vuramadı. Neyse. Biraz daha böyle komik şey yapsın, ayarlasak biz bu maçı da alırız. Şimdi yine bir Deagle'ım. Öbürkü maçtan da gördüğünüz üzere Deagle shotlarım gerçekten çok tehlikeli olduğunu artık biliyorsunuz. Artık biliyorsunuz. Burada arkadaş sildim oyundan ama. Hep aynı yerden piklerken adamı yok ettim. Arkadaş nerede acaba? Yakın makında olabilir. Silahını almadı bu eşek. Niye almadın? C T gelebilir. Bekliyorum. Bekliyorum da bekliyorum. Aslında videonun böyle biraz daha şey yapabilirim. Nasıl bileyim. Böyle farklı şeyler hızlandıracak bir şeyler ekleyebilirim. Bir şeyler eksik gibi hissediyorum. Ama inşallah değildir. Bu aralar ufak tefek şeyler eklemek mesela. Bu, pon-, bu Ponza değildi lan. Trabzon'un bir forveti var. Burada bekliyor, efekt caps'i var. Yani getirip koyarım buraya amına. Onu getirip koyarım. Siz de anlarsınız beni. Bu adam seviliyor büyük ihtimalle. Ne silahım var abi? Nasıl bir silahım var? Neyi seviliyorsun ya? Gel abi. Evet, yarrak gibi bir sprey attım. Da sprey de denmez. Bu arada bu map'in yeni özelliğinden bir tanesi yanardağının patlaması. Yanardağ patlıyor. Bilmem gördünüz mü? Başka yerlerde Reels'ta, Mils'ta falan denk gelmiş olabilirsiniz. Yanardağ bakın patlıyor. Bakın bakın arkadaşlar. Bak bu haritanın bence bu özelliği de çok güzel. Bayağı güzel durmuş. Yine aynı yerden piklerse darmadağın edeceğim onu. Yapmadı öyle bir şey. Round'u da çaldık. Adamlar eko. Side'e flash'ımı çakarım. Adamı da söyledik de. Umurunda dahi değil, flash'ı bekledi. Görüşürüz abisi. Smoke'un içinden çıktı. Böyle am alın alın. Yani şu bak Wingman'de pompalar gerçekten iyi oluyor. O flash nereye gitti abi? Ama burada bence bizim sonumuzu getirecek gibi ama o round'u alamayacak. Hadi abisi. Yaparsın abisi. Alırsın abisini bir gülü.
Bombayı aldın. Aldım bir de plandi. Keyfimize keyif demedik. Round gereksiz yere uzattı, gereksiz yere izletiyorum ya. Ama artık bir yola çıktık. Yolun bitmesi lazım. İlerideki yollarda telafi ederiz. Öldü ama. İşte telafi dediğim şey buydu. City tarafından selam. beşe üç maç aslında döndürebilir, gelebilir. Bizim birazcık sarımız oynayamıyor abi. Yellow'umuz hayatı küs, bir de gitti en güzel yere geçti. Burada harita gerçekten muazzam gözüküyor. Biraz bu taraftan da görün. Bu taraftan yürüyebilirler. Bak abi şuraların güzelliğine bakın. Şuraların güzel gözüküyor. Yani elinde kılıç kılıç kılıç, kılıç demiş ama bıçak bıçak da güzel gözüküyor. Gitti abi. Son üç mermi. Bir gitti. Ona, ona vursam var ya, ona vursam manyak buluyorduk ya. Evet. Deagle'ım gerçekten sağlam olduğunu size bir kez daha önce de kanıtladım, tasdikledim. Buradan pikleyecek mahlum bir arkadaşımız derken zıpladı oradan. Molly de geliyor. Molly ne? Molly atmasa var ya, yediydi o şut. Vurmuştum kafasına. Bu taraftan gelebilirler. Bizimki geldi zaten. Vurursun lan. Yellow'sun, adamsın, sağlamsın. Helal. Helal dedim kızım. Smoke atmış ama. Gözükmeyeyim. Nate de geldi. Buradan koşarsa beni düşürme ihtimali var. Gördü beni. Görmedi mi acaba? Şimdi buradan sinsi atak yapacağım. Beynini şu an dağıttım. Haberi dahi yok. Ne driver var lan, ne güzel gözüküyor. Evet. O round'u atladım. Bayağı atladık. Maç bitmeye yakın bir yere geldi. Adamlar bizi yenecek gibi duruyor. Yellow'dan bir performans zayıflığı var. Düşüklüğü var. Oynayamadı arkadaş. Şimdi geçen iki üç round gerçekten çok rezil geçtiği için buraları koymama şeyinde bulundum. Bunların ikisi orada galiba. Bizimkini öldüremediler. İlk defa bu kadar uzun yaşadı yani. Smoke atıyor buraya. Hadi abi. Hadi abi dağıl abi buradan. Arkadaşım buraya smoke atıyor. Şimdi flash'ımı geri çekilelim. Biraz daha sakin kafayla psikolojik baskı altına bırakalım. Bak ya oradan mı çıkacağım, buradan mı geleceğim şekli. Arkamda it gibi koşabilir. Ondan için neydi? Smoke için atmıştım. Ve zaten gelmiş. Evine göre gönderdik. beşe yedi maçı beraberle getirebilirsem ne mutlu bana. Çünkü bu durumda zor durumdayız. Yine M P dokuz çekti. Devam edeceğiz. Başlar ise bir kontrol monitör çekti kaydımızı maydımızı.
Bu main'i, bu kısmı gerçekten çok güzel. Yine düştü. O da orada. Bir A P'niz varsa burayı gerçekten cehenneme çevirebilirsiniz. Ya da neydiniz bombanız. İki arkadaş anlaştı mı? Son içinden çıkıyor. Çok kolay bir roundda. Keleşi var. Nerede bunun? Ha. İki arkadaş anlaşıp direkt böyle nade kombosu yaptığınızda bir kişiyi patlatıyorsunuz. Garanti. Ölüyor yani. Bu sefer uzun mu desek buraya ne desek bilmiyorum ki ama info olarak da şeyimiz yok. Smoke'layayım. Direkt orada çok hızlı koşabiliyorlar. Siz buradan shift'e yürürken gel abi. Buradan gelmeye karar verdiler. Hemen doğradım abi. Slay. Adeta slay dedim heriflere. Adeta. Gördüğünüz şipşak yaptık yedi yedi. Devran döndü abi. Devran döndü. İbre tersine döndü. Gelelim bu tarafa. Yine, yine aynı yere geçeyim ki bu sefer oradan gelecek abi. Bu taraf çok cazip bir yer. T için. Buradan yine böyle bir ek oldukları için koştular. Bir tur daha böyle manyaklık bekliyorum onlardan. Çünkü iki kere üst üste yenildikleri için çok da paraları olmaz. Smoke içi bizimki düştü. Yürüyecektim normalde, bizimki biraz da hayatta kalabilseydi. Kalamadı ama. Görüşürüz abisi. Flash'ım özgürlüğe atılan round almak için sekiz alırsak bu maçı kazanırız. Ama sekiz almamız lazım. Ananı. Çok iyi vurdum bu arada. elli vurmuşum. Çok tertemiz vurmuşum. Ama olsun. Büyük bir N T diyelim biz buna. Gene devam. Yolumuza devam edelim. yedi sekiz beraber yapalım. Hiç kaybetmeyelim hem de. Bu maçı luzlamayalım. Bir win bir beraberlik. Güzel tatlış bir videomuz olsun. Bu arada video beğendiyseniz beğenin. Like atın, abone olun. Bir main rushladım da. Bu adam var ama. İkisi de burada. Bu vakte kadar burada değiller sanırım. Sesler evet gördük kardeşimizi. Smoke hiç gitmeden. Öbürküsü nerede abi? Derken biz de yandı yakın yakın. Evet. Maçımız ve videomuz burada bitiyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.